Adamın biri akıl satıyormuş pazarda. Akıl alan var mı? Akıl alan var mı diye öyle bağırıyormuş. Bir akıl bir altın. <laughs> Bir akıl bir altın gibi. Ee, akıllının biri gelmiş. Ee, bu satan adamın da böyle üstü başı böyle çok da hani <laughs> e, onu satabilecek seviyede değilmiş. Ee, diyor ki birader sen satıyorsun da senin halin hiç öyle bir görünmüyor <laughs> diyor. Ee, sen niye bu haldesin? Madem sen akıl satıyorsun diyorlar. <laughs> Diyor ki ben almadığım için bu haldeyim diyor. <laughs> Sen al da benim gibi olma <laughs> diyor. Şimdi e, şöyle arkadaşlar, e, burada konuştuğumuz her şeyi hem kendimize hem insanlığa anlatıyoruz. Öğreniyoruz, uyguluyoruz, uygulamaya çalışıyoruz. Hayatımızın içerisinde faydalarını görüyoruz. Sizlerle de paylaşmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Yaptığımız bu. Hepimiz birer tekamül <laughs> yolcusuyuz. Dardayım, bolluk ve bereketi çekmek için neler mümkün dedim. Süper, harikasınız Zeliha Hanım, çok güzel. Ee, ilahi bir sistem işliyor arkadaşlar. Ee, karşılaşmamız boşuna değil. Ee, Allah ihtiyacımız olan şeyi bize birilerinin aracılığıyla duyurur, birilerine söyletir. Şu, so, yani ben ilk dinlediğimde e, bir hadis anlatacağım arkadaşlar. İlk duyduğumda e, öyle tüylerim diken diken olmuştu. Muhtemelen siz de çok etkileneceksiniz arkadaşlar. E, mutlaka e, iyi dinleyin anlatacağım e, şeyleri. Çok önemli bilgiler vereceğim. Bu noktada hani sağlam kaynaklardan e, veriyoruz bu söyleyeceğimiz şeyleri. Onun için çok dikkatli dinlemenizi tavsiye ediyorum. Vaktimiz kalırsa dediğim gibi uygulamayı da yapacağım. Uygulamaya da mutlaka katılın. Evet. Şimdi ee, konumuz ne? Dedik ki ne yapsak da parayı bulsak. <laughs> Değil mi? Hepimizin son zamanlarda çokça sorduğu soru. Ne yapsak da biz parayı bulabilsek. Şimdi arkadaşlar e, büyüklerden birisi demiş ki e, insan üç türlüdür. Deli, akıllı, bir de yarım akıllı diye üçe ayrılıyor <laughs> insanlar diyor. Diyor ki deli ne dünyaya çalışır ne ahirete çalışır. İkisiyle de işi yoktur delinin diyor. Evet. Yarım akıllılar <laughs> ne yaparlar? Ya dünyaya çalışırlar ya ahirete çalışırlar. Ee, peki akıllı insan ne yapar? Hem dünyaya çalışır hem ahirete çalışır arkadaşlar. Bu e, ne demek oluyor bu?